İzlediğiniz bu yer bir test sahası ve tarih yazılmak üzere. bin dokuz yüz altmışlardan bir Mercedes bir takla testine tabi tutuluyor. Sonuçlar ise o dönem için akıl almaz seviyede. seksen kilometre hızla gerçekleşen bu test, o dönemin otomobil güvenliği anlayışını adeta baştan yazıyor. Her bir darbe aracın sağlamlığını sınıyor. Ancak dikkatle izleyin, test sırasında kapılar bir an olsun açılmıyor. Çelik kafes olarak tasarlanan gövde içerideki yolcu için maksimum koruma sağlıyor. Ve işte asıl şok edici kısım. Testin ardından ne mi oluyor? Kapılar tek bir dokunuşla, hiçbir zorlanma olmadan tıkırında bir şekilde açılıyor. Üstelik bu B sütunu dahi olmayan bir model. Buna rağmen tavan kısmında en ufak bir çökme, en ufak bir bükülme bile yok. Daha da inanılmazı, pencereler kaza geçirmemiş bir araba gibi kusursuzca çalışmaya devam ediyor. Zamana meydan okuyan Alman mühendisliği işte budur. Eski teknoloji bu denli sağlamken günümüzü düşünmek bile insanı hayrete düşürüyor.